Dur oğlum dur dur. Kuvvetliye bak. Duvara bak, beton duvara. Fındık bahçesinde hayvan toplayacağız. İki tanesini bulduk. Buraya bak. Yüzüyor hayvanlar.
Su bastı su sel.
Ha.
Ha, yok yok gelme ya. Biz şey değil.
Bak. Abi çamura bak. Buradan biri girdi abi. Geç. Yani şuraya baksana abi.
Zaten burası komple su doldu herhalde, değil mi?
Tabii canım. Dün geldi burada.
Yok yok, zaten şey, şey video çekmişsin ya.
Yüzerek buraya katılıp da aşağılara akan hayvanlar var.
İşte kaybolan, kaybolan
Kaybolanları bulduk, kaybolanları bulduk abi. Mahallelerde Allah razı olsun, yardım gösterdi. Ya burada on beş baş e, seneye kurban olacak ve bu sene kurban olacak aralarında hayvanlarım vardı. E, burada açık besi yapıyoruz. Yani bu alanda yaklaşık e, ya, bir dönüm bir yer açık besi. Sel öyle bir ani başladı ki her saniyede böyle yükseldi. Yükseldiği gibi de bir anda hayvanların boyunu aşmaya başladı. Bazılarını arkadaşların, komşuların yardımıyla beraber yukarılara çıkarttık. Bazıları da aşırı selden dolayı sele kapılıp yüz metre, iki yüz metre, üç yüz metre yerlerden kendilerini yüzerek kenarlara attı. Tabii ki yaralanmalar oldu. Kimisinin gözünde, kimisinin boynuzları kırıldı. Kimisinin bacakları soyuldu tabii ki. Allah'a şükürler olsun. Fazla bir can kaybı olmadan hayvanları kurtardık. Allah razı olsun komşularımızdan. Hepsi yardımcı oldu. Ya sel bir anda bindirdi. Bindirdiği gibi de e, hayvanlar burada açık besiydi. Bu görmüş olduğunuz gölde. Zaten bazıları halen de gözlerinde körelme var. Boynuzu kırılanlar falan var. E, yedi tanesi sele kapıldı. Tabii yüzerek bazı arkadaşların da yardımıyla birlikte mahallenin belli yerlerine topladık. E, fakat bunun bir daha yaşanmaması için tabii ki e, kanalların biraz daha derinleşmesi lazım. Sel o kadar şiddetliydi ki beraberinde yani hayvanları sürükledi. O korku bize gerçekten yetti. Bayağı bir endişeli durum yaşadık. Bazı hayvanlarımız var. Yaralı, gördüğünüz gibi sürürgen sele kapanan, ayağı ağrıyan, gözünde e, herhangi bir körlük olan hayvanlar, boynuzu kırılan hayvanlar kurban olmadığı için bunların telafisini mal sahiplerine telefon ederek belirleyeceğiz. Hayvanların değiştirmemiz, illaki değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü gözü kör olandan, boynuzu kırık olandan kurban olmadığı için. E, sel gördüğün gibi burun e, üzerine kadar çıktı. Bir anda bildirdi, bindirdi. on dakikada olan bir şey olduğu için. E, yapılacak bir şey yok. Her şey Allah'tan geliyor ama burada valimize, kaymakamımıza, e, ilçe tarım müdürümüze Burak Bey'e çok teşekkür ederim. Hep yanımızda oldular. E, sılaçlarımız gitti, yemlerimiz gitti, samanlarımız gitti. Bunların telafi olacağını söylediler. Sel boyunca, yağmur boyunca hep yanımızda durdular.
Bu burada yarım metre kadar yükseliyor yani bu kadar. Burada biriken bir su ne oluyor? Mahalleye felak ediyor. Yani aşırı şekilde bindirme yapıyor. Mühim olan bu kanalların iki kilometre daha yukarı kadar temizlense su rahat aktığı zaman bu seller yaşanmaz.
Erdal abi e, sel esnasında bana telefon etti. Hemen o hızla geldik Erdal abiye. Yani buradaki arkadaşlarımızla on beş tane hayvanı falan sel sularından zor esnada, yani zor şartlarda çıkardık, yardımcı olduk Erdal abiye. Hayvanlarda yaralanma oldu. Boynuzu kırılan, işte e, gözünde yaralanma olanlar oldu. Yani onun korkusu bize yetti yani. Sel bir anda bir buçuk iki metre boyunda geldi. Hayvanları nasıl kurtaracağımızı şaşırdık ve kendi canımızı da tabii ki, ama Allah'a şükürler olsun. Canımızda da malımızda da bir sıkıntı olmadan Allah'a şükürler olsun kurtardık.